Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Layla Şirin Ajansı'na geldik.
Evet Badeciğim, bir casting ajansına daha geldik.
Evet.
Oradan da çağırdılar bizi görüşmek için.
Evet, görüşmek için, fotoğraf çekilmek için herhalde.
Evet, o elindeki nedir?
Bu da böyle hani kayıt derler ya, böyle kayıt derler.
Sen sen baya baya böyle yönetmen gibi, rejisör gibi bir şey oldun.
Evet babacığım.
Evet, Üsküdar civarında değil mi? Layla Şirin Ajans'a geldik.
Evet.
Birazdan görüşmeye gireceğiz.
Evet babacığım.
Videosunu çekelim dedik. Böyle çok güzel bir yer.
Çok güzel bir yer.
Gösterelim. Bu tarafta da annemiz ve kardeşimiz var.
Burada da kardeşim var.
Gördüğünüz gibi.
Dışını çıkar.
Şimdi birazdan yukarıya görüşmeye gireceğiz. Değil mi Badeciğim?
Evet. Evet babacığım.
Ona göre sonra devamında da, devamını da çekeceğiz. Size hepsini göstereceğiz, anlatacağız.
Evet, hadi gelin gidelim.
Hadi bakalım. Bade ile e, görüşmemizi bekliyoruz. Değil mi Badeciğim?
Evet babacığım.
O arada size de böyle güzel fotoğrafları çekelim.
Evet. Evet. Çek.
İnternetten de araştırdık zaten.
Evet, Layla Şirin Ajansı güzel bir Evet.
Güzel bir ajansmış. Bir sürü diziye e, ve sektöre.
Katılmışlar.
Evet. Furkan, sen de yazdıralım mı babacığım? Görüyorsunuz.
Evet.
Zaten yirmi beş otuz yıllık bir ajansmış. Biz de bakalım. Formlarını doldurmuştuk. Bade'yi beğenmişler, görüşmeye çağırmışlar.
Evet, görüşmeye çağırdılar.
Değil mi Badeciğim?
Evet, evet.
Evet Badeciğim, kameraman olmuşsun.
Evet babacığım.
<laughs> Kamerayı da kapmışsın hemen. Sen bayağı bu sektöre her yerden gireceksin yani.
Evet babacığım.
Bravo, sen tebrik ediyorum.
Evet arkadaşlar, çekimler bitti. Çıktık, çok eğlenceliydi. Biraz da yorulduk, biraz da karnımız acıktı.
Evet, e tabi normal biraz koşturduk o yüzden ama güzel güzel geçti değil mi Badeciğim?
Evet, koşturduk. Evet babacığım, çok güzel geçti bugün.
Layla Şirin Ajans casting çekimlerimizi de yaptık. Şöyle de gösterelim.
Evet, şöyle burada.
Çok da güzel bir mekanda. Çok da güzel böyle.
Evet.
Caddeyi de gösterelim.
Evet, cadde de çok güzel.
Yer de çok güzel.
Evet babacığım.
E artık ne yapalım o zaman?
İyi tamam, hadi gidelim arkadaşlar. Videomu kadar beni takip etmeyi, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kalpler gönderiyorum. Hoşçakalın.